Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer avşar gazozları var arkadaşlar. Tam 9 tane çeşidini buldum. 9 tane birbirinden farklı çeşit. Rengine, kokusuna, tadına bakacağız sizlerle beraber. İlk önce şöyle önümüzü açalım. Önümüzü açtık arkadaşlar. Şimdi ilk olarak avşar düşeş. Bundan başlıyoruz arkadaşlar. Rengi zaten şeffaf olduğu için gözüküyor. Rengini söylememe gerek yok. Düşeş armudu ve nektarim yazıyor. Düşeş armudu ve nektarim yazıyor. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Armut ve şeftali. Yani armudun kokusu daha çok geliyor arkadaşlar. Şunları da şöyle alalım. Açtıklarımızı bu tarafa koyalım. Bu görmüş olduğunuz avşar düşeş Afyonkarahisar'da üretiliyormuş arkadaşlar bu. Bunun tadı güzel. Kokusu da zaten böyle bir sakız, hani böyle meyveli sakızlar olur ya, onun gibi kokuyor. İlk içeceğimiz buydu arkadaşlar. Bunu denedik. Sonra kivi limon aramalı diyor. Bunu deneyeceğiz. Bakalım bu nasıl? Renkleri hepsinin farklı. Bunda nane gibi bir şey de kokuyor arkadaşlar. Kivi ve limon diyor ama. Oo, bu da güzel. Ama biraz böyle nane limon gibi tadı. Yani kividen ziyade nane limon içiyormuş gibi. Bu da güzel arkadaşlar. Ondan sonra sırada mango ve ananas aramalı diyor. Bunu deneyeceğiz. Dur hanım, ilk önce bardağımıza koyalım. Ananas tadı, kokusu geliyor arkadaşlar. Ananasın kokusu geldi direkt. Oo, bu da güzel. Değişik bir tadı var arkadaşlar. Yani nasıl bir değişik? Böyle tam ne ananas tam ne mango, yani ikisinin arası bir tat geliyor. Ekşimsi bir tadı var. Güzel bu da.
Sırada ne var? Avşar Karamix. Bunun içinde arkadaşlar böyle tortular var. Bu gazoz mu tam olarak bilmiyoruz. Ne demiş? Gazlı içecek demiş arkadaşlar buna da. Avşar Karamix. Bunun içinde tortuları var. Buna bir bakalım hemen şimdi. Birazcık daha koyalım. Oo. Bunun arkadaşlar aynı kokusu böyle, nasıl diyeyim? Jelibon var ya, kolalı jelibon. Aynı kolalı jelibon gibi kokuyor arkadaşlar. Oo, bildiğiniz kola gibi arkadaşlar. Bu karadut dediği bildiğiniz kola gibi. Kokusu da böyle kolalı jelibon gibi kokusu var. Tadı da ona benziyor. Bunu gayet çok sevdim yani. Güzel bu. Karamix. Şimdi sırada ne var? C vitaminli limon aromalı diyor. Bu da özel ekstra limonlu galiba bu. Normal limonlardan farklı olarak ekstra demiş. Alt kısmında da. Buna bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar. Direkt limon kokusu geliyor. Güzel. Yani normal limonlu. Aslında bir şeyi yok. Değişik bir yeri yok yani. Tadı yok. Normal limonlu soda. Şimdi yeşil elma aromalı. Yeşil elma aromalı. Bunu deneyeceğiz. Yani çok güzel. Zaten kapağını açar açmaz arkadaşlar hemen bir şeyi geliyor. Kokusu geliyor. Kokusu çok güzel. Ekşimsi böyle, aynı ekşi böyle yine jelibon tarzı kokusu, elmalı, hani böyle şekerli jelibonlar oluyor ya üzeri böyle. Oo, süper bu da arkadaşlar. Yeşil elma aromalı. Bunun tadını da beğendim. Yani diğerlerinden daha çok beğendim. Evet. Sırada karpuz ve çilek aromalı demiş arkadaşlar.
Oy, köpürdü. Bu direkt köpürdü. Bunda tadına bakıyoruz. Bu da aynı karpuz, çilek aromalı sakızlar oluyor. Onun gibi kokusu ve tadı. Onun dışında son iki tane kaldı. Biri mandalinalı, biri de karadut frenk üzümlü. Mandalinalıya bakıyoruz arkadaşlar. Mandalina şeye geliyor. Bildiğiniz arkadaşlar mandalinalı kola gibi. Kokusu geliyor hemen. Gayet güzel. Mandalina'nın direkt kendisini çok güzel bir şekilde yapmışlar. Bir de bu Avşar gazozlarının arkadaşlar pancar şekeri diyor. %100 pancar şekeri kullanıyorlarmış. Gayet başarılı yani. Ve son olarak arkadaşlar frenk ve karadut. Bunu deniyoruz. Evet. Şimdi rengi çok güzel arkadaşlar bunun da. Bunun da gayet güzel. Yani bunda da karadut tadı biraz geliyor ama kokusu yok pek. Evet, şimdi hepsini denedik arkadaşlar. Favorim hangisi derseniz ilk bu favorim. Böyle gözükebiliyor mu bilmiyorum. Ha. Şöyle. İlk bu. İkincisi de bu arkadaşlar favori. Başka ne var? Buradan bakacak olursak yani bu var. Başka da diğerleri de normal arkadaşlar. Diğerleri aynen. Bu üçü favorim arkadaşlar. Diğerleri de görmüş olduğunuz gibi hepsini denedik. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayalım. Siz beğeni atıp yorum yaptığınız zaman keşfete düşüyor videolarım. Böylelikle daha çok izlenmeye ulaşabiliyorum. Yani ücretsiz olarak katkı sağlamak isterseniz, bana yardım etmek, destek olmak isterseniz Lütfen yorum yapabilirsiniz, beğeni atabilirsiniz veya kanalıma abone olarak destek olmuş olursunuz ücretsiz bir şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.